İnsan hayatını belki iradesinin büsbütün emrinde tutamaz. Hem böyle hayatın tadı da olmaz zaten. Fakat kudretlerini hayata karşı tutmaz, onları işletmezsen yine dünyanın zevki kalmaz. Muvazeneyi bulmak lazım.
İnsanı bilgiye ulaştıran ilk basamak düşünmektir. Düşünmek tüm eylemlerin başlangıcıdır. Bir işin eylem olabilmesi içinse plan ve kastı olması gereklidir. Şöyle ki çok enteresan bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. İnsan kendine ait içgüdüsel ihtiyaçlarını karşılamak için de düşünmeye muhtaç bırakılmış bir canlı. Çünkü doğaya hayvanlar ve bitkiler gibi doğrudan uyumlu değil. Soğukta kürküyle, derisiyle ısınamadığı, gece iyi göremediği için düşünerek ateşi bulmuş insanoğlu. Pişirmeyi, çatalı ve tırpanı yine tasarlamış. Çünkü ihtiyacı var. Bütün hareketlerimiz düşünce sayesindedir. Mevlana düşünceyi canımızın canı odur diye anlatır. Biricik oluşumuz da her birimizin ayrı bir düşünce boyutuna sahip olmamızdadır. Yani bizi birbirimize karşı özel yapan da düşüncelerimizdir. Düşüncelerimiz bizi gökyüzüne taşıyan bulutlar gibidir. Sevgiyi, nefreti, savaşı ya da barışı, yağmur gibi bereketi veya gözyaşını düşüncemizle üzerimize çekeriz. İnsanın gaybden çekebildiği bilgi düşünebildiği kadardır. Çünkü insan yükseldikçe ilham gelir ve ancak insana iyi gelen, iyilik barındıran düşünceler yücelir. Tasavvufa göre bilinmeyenden insana bir bilgi akışı vardır. Bu bilgiye erişebilmek içinse insanın zihninin açık, kalbinin hazır olması gereklidir. Gökyüzünün derinliği nasıl göğe doğruysa, insanın derinliği de kalbinin içlerine doğrudur.